Türk Yıldızları Hatay'ın İskenderun ilçesinde selamlama uçuşu gerçekleştirdi. Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Türk Yıldızları'nın İskenderun Körfezi üzerinde başlayıp Amanos Dağları'na doğru tırmandıkları selamlama uçuşu ilgiyle izlendi. İskenderun Teknik Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi tarafından düzenlenen Havacılık Günleri etkinliği kapsamında 7 uçaktan oluşan tim selamlama uçuşunda İskenderun semalarına ay yıldız çizdi.
Türk Yıldızları tebrik ederiz. Yani çok teşekkür ederiz bunu yani bize yaşattıkları için. Çok güzeldi.
Benim oğlum zaten hava kuvvetleri personeli. Ondan da ayrıca gurur duyuyorum. Şu anda Maraş'ta, umarım bizi izler. Türk Hava Kuvvetleri'ne başarılar diliyoruz. Onların başarısı ülkenin başarısıdır.
Güzel bir gösteriydi. Yani keşke her gün izleyebilsek. Türk Yıldızları'yla bir kez daha gurur duyuyorum.
Çok güzel bir gösteri. Ellerine sağlık. Çok beğendik. Teşekkürler.
Türk Yıldızları'nın selamlama uçuşuna yoğun ilgi gösteren vatandaşlar sahil kordonunda cep telefonu kameralarıyla etkinliği çekmeye çalıştılar. Türk Yıldızları ile gurur duyduklarını aktaran İskenderunlular bu tür etkinliklerin sık sık yapılmasını istediler.